Ya. Kaydı başlat dedik. Evet arkadaşlar, yayındayız. elli iki kişi anlık var. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün Agalar Eşlik serisinin yirminci bölümünde kime eşlik ediyoruz? Ee, inanılmaz editler yapan, YouTuber'lık konusunda isminde tag olan, YouTuber'lık konusunda inanılmaz işler yapan Uzman B S'yi konuk ediyoruz. Ona eşlik ediyoruz. Şöyle bir profilini incelediğimizde Jüpiter bir herhalde. Üçüncü zafer on beş bin iki yüz yirmi, tekli zafer iki bin doksan iki, çiftli zafer bin iki yüz dokuz, maksimum kazanma serisi yirmi beş sendeye gitmiş. The GOAT, en iyiler klanının başkanı. Aşamada da şu an iki bin beş yüz yetmiş üç, en yüksek sekiz bin yüz altmış ve kupası da altmış dokuz bin dokuz yüz altmış dört. otuz altı kupa kasacağız beraber. Yani çok kısa sürede de bitebilir, biraz uzayabilir de. En sevdiği savaşçı Piper gözüküyor. Burada seksen beş karakterin seksen beşi de var. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş tane de max karakteri var. Bence gayet güzel bir profil. Eline emeğine sağlık diyelim. Başarılarına devamını dileyelim. Ee, takım hazır mı? Hazır. Siz de hazırsanız ben hazırım. Başlayalım abi, bakalım ne olacak. Bir de şey yok. O karakter bende olmadığından. Otis mi iyi mi ne? Evet, ilk oyuna başladık şöyle. Aşağıdan gelenler var. Melody. Bakalım kimin melodisi daha iyi. Bu soruyu sormamış kabul ediyorum ama. Altta bir Mortis, bir Melody var. Topu alıp gidebiliriz. Biraz da yaşasaydık iyi olurdu. Of. Safir hemen başladı Mortis'e şova. Çok güzel olur var ya orayı yaktığımızda. Bravo Safir. İlk golü attık, devam ediyoruz arkadaşlar. Hoppa. Sıkıntılı bir geliş bu arkadaşlar, haberiniz olsun. Çok güzel oğlum Tonto. Nice oğlum Tonto. Sen bir yat aşağı. Bravo Tonto. Hop fake. Al bakalım. Yat aşağı. Yanarak öleceksin. Ey. Azıcık bir şey tutabildim ama o kadar.
Nasıl yedik onu ya? Beyler dikkat edelim. Allah'ını seven defansa gelsin. Alo. Şaka. Adam kale önünde tehlike varken orada ne işin var abi? Çok yanlış yaptı bence rush atarak ya. Safir bir şeyler deniyor ama bakalım. Orada bir it dalaşı oldu deyim yerine. Herkes birbirine saldırıyor. Evet galiba oradaki savaşın da maçın da kazananı biziz. Bravo oğlum Safir. Evet. İlk maçımızı kazandık. Bakalım win streak'i var mıydı uzmanın? Mendy ile kaç puan aldı? Kaç puan kaldı? Hızlıca bir mücevher daha aldık. yetmiş üç. yirmi yedi kupa. Nereden baksak üç oyun. Devam. Mesela gider bunu değiştiririz. Yine ufak ufak darlandığımız saatler aralığı. Yine çok fazla eşlik videosunu kırpıp kesilecek yer var. Lan nasıl lan? Bravo Tonto be. Başladı bizim mesai. Çok güzel. Yok henüz değil. Alçalı kolla meledi. Abi daha ne olsun. Daha ne olsun. Bravo be. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Ah be, ah be.
Ya üç can ne Allah aşkına, üç can ne? Yürü bakayım Safir. Bravo. Çok güzel. Çok güzel. Evet bari iki, iki ayda kastık. M C B'lerde var burada etken. M C B kim oğlum? M C B ne? Aha şimdi geldi lan etken. Vallahi az önce etken yoktu. Ne alaka ya? Lan ne alaka? Abi Allah kahretsin ya. Oyun şu an bozuldu ya. Taner abi eyvallah, hoş geldin abi. Bak bir kere harita şu an bozuldu. Ne bu? Colt'tan dolayı mı oluyor gene bu? Kafayı da yeriz mesela ya. La bir git la, bir git. Ya yok, bu oyunu gene zehir edecekler ya. Yemin ediyorum var ya, bir saat bir buçuk saattir ne güzel takılıyorduk. Sınıf sattığımın şeyi geldi gene geri ya. Etkendir nedir? Çok lazımmış gibi. Abi adamı olabildiğince meşgul ettik. Bir gol atabilir miyiz ya? Lütfen ya. Baksana şuna. Bunu, bunu niye hala düzeltmediniz ki ya? Eyvah. Aleykümselam Reşat. Nasıl ya? Adam şansa vurdu be. Abi şimdi ben şu alevi şey yaparım. Nice. Çok güzel. Kalsın abi köşede. Şuna bak.
Fena şeyler olmuyor ya bugün. Neyse abi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. O konuşmaları bulabilirsem şayet. Önümüzdeki ay DaloZorro'ya dikkat edin demiştim. DaloZorro'ya dikkat edin demiştim. Ya bu şey niye geldi Allah rızası için ya. Kafayı yiyeceğiz ya. Kafayı yiyeceğiz ya. Niye ya? Niye niye? Ya veba gözünü seveyim. Beni şu an bitirdin ya. Beni şu an bitirdin ya. Ulti infosu da geldi ya. Bugünlük oyunu bırakabiliriz abi. Al bakayım Safiye. Abi rezillik ya, rezillik. Başka hiçbir şey değil. Ya dün beş ve beş knockout'ta bir dakikalığına bile etken diye bir şey gelmedi. Burada niye var abi? Ne? Bu renklendirme sevdası nereden geliyor? Bu arada bravo Tonto, çok iyi oğlum. Bu arada uzmanı bir kontrol edelim derken last game altmış dokuz bin dokuz yüz doksan iki. Kardeşim benim, kendisine şimdiden hayırlı olsun diyorum. Bakın yardım falan değil, eşlik ettik. Haberiniz olsun. Ee, diğer eşlik etmede e, bizimle olan arkadaşlarına eline koluna sağlık diyorum. Atreus, Adem, Safir ve Tonto. Ee, ben hazırım. Bakalım son maçta kaybedecek miyiz? Hazırız abi. Abi yanına şöhret adamlar geliyor, hiç endişe etmiyor musun? Neyden?
Abi kaç tane geldi Allah aşkına, hangi biriyle uğraşacaksın onların ya? Başladı bizim mesai. Bizim mesai başladı. Ya. Hop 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 hop. Uzmanım yukarı geldi, dikkat. Sende de bizden değil. Bravo Safer. Kral odaya girebiliyor muyuz? Yok, şu an değil. Geceye kadar gitmezse kafayı mı yersin? Gitmeyecek zaten ki. Bravo Tonto. Çok iyi bu oğlum. Evet, geldik yine son maça. Bakalım bakalım. Abi, yeni yarışma gelmiş abi. beş tane bilet. Lan ne ara oynadınız lan? Ne ara oynadınız lan? Tövbe estağfurullah. Evet abi, hazıra bastık. Son maç için hazırız. Ee, şimdi uzman kardeşime çat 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 yetmiş K yapıyoruz. Hmm. Tamam ya, aldık biz bu maçı direkt. Easy. Hoppa. Bakalım. Hadi kardeş. Hadi uzak dur. Hop.
Evet Semih abi az önce Discord'dan gördüm ya. Bravo Tonto bu arada. Son bir gol. yetmiş K'ya son bir adım. Gel buraya. Resmen saldırının önüne attım kendimi. Dedim ki beni öldür. Bravo Tonto. Ya bu adam çatapata küte. Evet, ne oldu şimdi abi? Biz artı dokuzumuzu alırken şöyle uzman kardeşimin profiline girdiğimizde mükemmel bir yetmiş K artı. Hatta hiç unutmadan şöyle profil fotoğrafını da alalım. Bugün yarın edit. Şimdi kaydet uzmanım. Evet abi. Ee, hayırlı olsun uzmancım diyelim. Arkadaşlar elinize sağlık. <laughs> Videoya selam olsun buradan, like atıp abone olmayı unutmayın diyor uzman, ben demiyorum. Ee, şimdiden elinize kolunuza sağlık arkadaşlar, sizin de like, yorum, destek olanlar. Ee, umarım izlerken zevk almışsınızdır. Umarım ee, beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.